İyi akşamlar dostlar. Arkadaşlar 12 Ocak 2024 seansın kapanmasına yaklaşık 15 dakika kala Kamu Aydınlatma Platformu'na İdealist Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı AŞ'den sermaye arttırım işlemine ilişkin bildirim geldi arkadaşlar. Hemen haberi okumaya çalışalım. Bakalım nedir ne değildir. Şimdi diyor ki bedelli sermaye artırım için sermaye piyasası kurulu başvurusu. Buradan baktığımız zaman şirket daha önce zaten açıklamıştı bunu. 29.12.2023'te karar almışlar arkadaşlar yönetim kurulu kararıyla 50 milyonluk sermayesini 250 milyona çıkacak. Yani %400 arkadaşlar bedelli sermaye artırımı kullanacak arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Böyle bir durum söz konusu. Peki haberimiz neyin haberi onu söyleyelim. Şimdi şirketimizi diyor 250 milyonluk kayıtlı sermaye tavanı içerisinde 50 milyon TL olan çıkarmış sermayesinin tamamını nakden karşılanmak suretiyle 200 milyon TL arttırılarak 250 milyon TL'ye çıkarılmasına ilişkin olarak hazırlanmış olan izahnamenin onaylanması talebiyle Sermaye Piyasası Kurulu'na başvurusu bugün yapılmıştır diyor tabi arkadaşlar. Bilindiği üzere arkadaşlar küçük yatırımcı bedelli sermaye artırımı çok da sevmez. Onun için biraz uzak durmaya çalışır. Hani küçük yatırımcı daha çok bedelsiz sermaye artırımı sever. Hayırlısı olsun diyelim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi akşamlar diyorum. Teşekkür ederim. Sağ olasınız.